Fatih Sitesi Gökçe Apartmanı. Şunu hal. Üsküdar on sekiz, on altı saatine on altı. Gökçe Apartmanı. Şurada iki tane var. Şurada iki. Orada evde yok herhalde ya. Şansını. Tamam. İyi günler.
İyi, iyi günler.
Yasin Ölçer, Güleser Ölçer.
Evet, evet buyurun.
Maskeleriniz geldi. İki tane.
Çok teş- teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güleser Hanım. İsminiz Güleser değil mi?
Ama evet.
Bir saniye. İmzanızı attıracağım. yetmiş beşe on dört. Şu iki tane imza atıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Maskelerimizi ayağımıza kadar getirdiniz. Yani Amerika, Avrupa maske dilenirken devletimiz ayağımıza kadar getiriyor.
Evet. Evet.
Yani hakkını ödeyemeyiz devletimizin.
<laughs> Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi günler.
Mahmut Durmuş, Sencan Durmuş, Kübilay Durmuş.
Evet.
Üç tane maskemiz geldi.
Hı hı.
Bir, iki. Paketinde beş tane var. Toplam on beş tane yapıyor. Sizin isminiz?
Kubilay Durmuş teslim alan benim.
Tamam, burada. İsminizi yazalım.
Hı hı.
İmzanızı alacağız. Şurası Kübilay Bey. Teşekkür ediyoruz. İyi günler de kullanın.
Ben teşekkür ederim hizmet. Ee, bu özveriniz için sizin gibi çalışanlara ve sağlık hekimlerimize, tüm sektörlerde çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben.
Evet.
İnşallah bu günleri atlatırız. Çok teşekkür ederim.
Evet, inşallah.